Merhaba arkadaşlar, Kukimanya TV'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere slime yapmayacağız. Evet, bizim mahalleyle beraber Çin'den gelen squishy'lerimizi açacağız. Evet, inanılmaz güzel squishy'ler geldi arkadaşlar. Şimdi squishy'lerimizi açmaya başlayacağız. Tabii önce bizim mahalleyle hep beraber. Evet, Iron Man yine bizle beraber. Kuki Fogi minnak squishy'lerim de yine burada bizle beraber. Evet, kutunun içerisinde inanılmaz güzel squishy'ler var. Hep beraber açalım. Haydi başlayalım. Evet. Bakalım neler var. <laughs> Evet arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet. Harika. Çok güzel kokuyor. Yani bu çocuklar için bence çok sakıncalı. Çünkü benim bile yiyesim geldi. O kadar sevimli ki bakar mısınız? Şöyle, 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 şöyle sıkıyorum ve fırlatıyorum. Bunu tabii yanıma koyuyorum. Evet, sırada ne var? Dondurma isteyen var mı? Hem de Maraş dondurması. Hop. Mis gibi kokuyor. Yiyesim geldi arkadaşlar. O kadar sevimli ki arkadaşlar. Süper. Çok güzel kokuyor. Evet. Bunu da hemen yanı başımıza alıyoruz. Ve sırada... Evet. Kimin canı çilek istemez. Öyle değil mi? Bakar mısınız? Kocaman. Biraz hormonlu galiba. Evet arkadaşlar. Çileğimi sıktım sıktım. Suyunu çıkarttım. Ve yavaş yavaş ne oldu? Eski halini aldı. Evet. Hemen yanı başıma koyuyorum. Bakalım sırada ne var? Bundan 4 tane sipariş etmiştik. Evet. <laughs> Arkadaşlar çok sevimli, öyle değil mi? Bakar mısınız pandamıza? <laughs> Arkadaşlar bu pandaya baktıkça birine benzetiyorum ama siz bakalım birine benzetebilecek misiniz? Sizin de çok sevdiğiniz bir kanal hatta. O kanalda bir abimize çok benzetiyorum. <laughs> Sevimliliğine bakar mısınız? Şapşik bu. Çok güzel. Evet. Devam ediyorum açmaya. Şimdi nelerimiz varmış? Devam. Evet, paketimizi kaldırdım. Evet, küçük bir paket buradaki galiba. <laughs> Evet arkadaşlar, ananas. Şöyle bir güzel sıkalım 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 sıkalım. Hop. <clears throat> Harika ananas geldi arkadaşlar. Bakar mısınız? Mis gibi. Süper. Evet, şöyle yanı başımızı dolduralım. Evet, sıradaki gelsin. Oo, ikili paket. Çok güzel. Açabilirsin. Evet, bakalım burada ne var. Oo, ayıcık. Pembe ayıcık. Bakar mısınız sevimliliğine? Çok güzel arkadaşlar. Oo, harika.
Çok tatlı. Sevimli sevimli bir ayıcığımız daha oldu. Evet, sıradaki. Aha, benim minnak squishy'lerimin büyüğü, bakar mısınız kocaman? Evet. Çok güzel arkadaşlar, bunlarla oynaması. Evet, harika arkadaşlar. Evet, bunu da yanı başıma koyuyorum. Şimdi başka bir paket. Bakalım bunda ne var? İki tane ananası mı seçmiştim? Vay. Bakar mısınız arkadaşlar? İki tane ananasım. Aa, birinin altı kesik, biri <laughs> daha uzun. Evet, iki tane ananasım var. Yalnız farklı farklı yerlerden aldım herhalde. Fiyatları birbirinden farklıydı çünkü. Evet, iki tane ananasım var. Huhu. Evet arkadaşlar. Sıradaki gelsin. Oo, sıradaki paketim biraz ilginç. Hop. Ama seni yerim ben. Şunun güzelliğine bakar mısın? Arkadaşlar, kim bunu yemez, bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle sıkalım, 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 sıkalım. Harika. Evet, bunu da yanı başımıza alalım. Oo. Çikolata adam. <laughs> Evet arkadaşlar, harika bir çikolata adam geldi. Evet. Şöyle bir güzel sıkalım. Hop. Evet, mis gibi. Huhu. Evet. Aa. <laughs> Vak vak. Vak Vak TV'ye gönderelim bunu da arkadaşlar. Fatih abi ve Özlem abla için. Bakar mısınız? Çok tatlı bir vak vakımız da oldu. Evet. Evet, bir poşetimiz var. Bakalım bu poşetin içinden neler çıkacak. Aha, muz. Evet, kim muz ister? Hemen soyuyoruz. Mis gibi. Evet. <laughs> Harika bir muzumuz da oldu. Evet. Şöyle civcivimle vakvamı şöyle kenarlara aldım. Şimdi bakalım içinden neler çıkacak. Evet, şeker isteyen. <laughs> Harika mı? Harika. Şekerimiz de var artık. Evet. Ama arkadaşlar, bence çocukları bunlardan uzak tutmak lazım. Ben bile yemek istiyorum. Düşünün çocuklar artık. Çok güzel kokuyor. Oo, kış geldi. Evet, bereleri takmak lazım. Şunun sevimliliğine bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? <laughs> Şöyle. Evet arkadaşlar. Ayıcığımı da yanı başıma aldım. Ve şimdi sırada kurabiye unicorn var. <laughs> Evet, unicorn var. Harika mı? Harika arkadaşlar. Unicorn ama kurabiye şeklinde değil. Sanırım yememiz için. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Harika. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere Çin'den gelen squishy'lerimizi tanıttım. Yine Çin'den siparişlerimiz oldu. Onları da en yakın tarihte geldiklerinde sizlerle paylaşacağız. Şimdi squishy yağmuru zamanı.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve lütfen videolarımızı likelayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.